Tuz isteyeyim mi? Yok, çok şey olacak. Can I uh, get some um, salt? Have you salt? Oh, thank you, my, my assistant. Şimdi rende isteyeceğim. Olmayacak. En iyisi ben böyle köy usulü. Köyde rahmetli anneanneciğim tarlaya giderdik. Hemen iki domatesi dalından kopartırdı.
Kawo ki hannunki a
İki de biber alırdı. Böyle şey yapardı. Onun gibi. Benim kaldığım bu ev Masanje'nin evi. Hani sağ kolum Masanje var ya. E, Anvers'teki sağ kolum Masanje ile Omar'ın evinde kalıyorum ben. Bugün Gana'da.
Matata wanga ne shi ke ɗanta.
Ee, kendileri gurbetçi. O aman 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 aman. This, this dangerous.
Ga napkin ɗin.
Be careful. Onları bir de şey yapacağım diye yakmayayım.
Ku ja baya, ku ja baya.
Bismillah. Go. Go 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 go. Çocuğum üzerinize üzerinize sıçrar.
Oh, kawan juju.
Bismillah. Allah'ım filik yapıyoruz. Ha, e, onun için evim, e, evim e, kaldığım yer çok güzel. Elhamdülillah Masanje ile Omar'ın evinde kalıyorum. E, haliyle onlar da gurbetçi olunca e, kendi ülkelerine çok güzel e, emekliliklerinde kalabilecek bir ev yapmışlar. E, bu evde tabii ki e, kardeşini yerleştirmiş evine, yeğenlerini yerleştirmiş evine. Annesi babası gelip kalıyorlar e, Gana'ya geldiklerinde. E, bu sadece Omar'la Masanje'nin değil, halbuki bütün aile, bütün